Ya karnım gerçekten çok acıktı. Hiç param da kalmadı. Ne yapacağım ben? Bir yerlerden bir şekilde acilen para bulmam lazım benim. Yoksa açlıktan öleceğim yani.
Hadi gel Elif, sana şehrin en pahalı dondurmasını ısmarlayacağım. He? Bu fakirin ne işi var burada ya?
Rüzgar, Elif, sizin birlikte ne işiniz var?
Ee, şey Arda, açıklayabilirim. Şey... Ya pis fakir, kız senden sıkıldı işte fakirsin diye. O yüzden benimle takılıyor. O yani. Bence şaşırılacak bir durum yok. Senin gibi fakirle kim niye takılsın? <laughs>
Evet Arda ya, öyle oldu. Çok sıkıldım senden. Hiç paran yok. Fakirin tekisin. Rüzgar bana pahalı hediyeler alıyor. Sen bana hiçbir şey alamıyorsun.
Ama ama Elif, ben seni çok seviyordum. Her şeyden çok seviyordum. Senin için bir sürü fedakarlık yapıyordum ben. Onun parası var, sana pahalı hediyeler oluyor. Benim param olmamasına rağmen ben sana hediye alıyordum. Sana hediye almak için aç kalıyordum ben Elif. Aç.
Ay bana ala ala çakma kolyeler alıyordun. Hepsi çok çirkindi. Çöpe attım hepsini.
<laughs> Duydun değil mi oğlum? Senin ezik hediyelerini ne yapsın bu kız? Çöpe atar anca işte. Ben olsam ben de çöpe atardım zaten. Hiçbir işe yaramaz onlar.
Vay be, oysa ki ben o hediyeleri almak için her gün aç kalıyordum. Demek senin için hiçbir değeri yoktu he Elif. Demek onca gün boşuna aç kaldım ben.
Aynen öyle. İstemiyorum işte seni. Defol git hayatımdan artık. Pis fakir.
Duydun kızı. Defol günümüzden.
Siz ikiniz de çok kötü insanlarsınız. Nefret ediyorum sizden.
Ee yetti artık be, defol git şu karşımızdan. Allah Allah, yürü Elif, gidelim biz buradan. Bırak bunu.
Hayır ya, bu da ne böyle? Resmen dövdüler beni. Çok kötüydü. Hiç acımadan vurdu ve gitti bana. Bu da neydi böyle? Ama göstereceğim ben onlara. Bu iş burada bitmedi Rüzgar Bey. Öyle beni itip kaçamazsın. Görürsün sen. Çok güçlü ve çok kaslı olacağım. Senden intikamımı çok pis alacağım Rüzgar. Görürsün sen, görürsün. Göstereceğim ben şimdi onlara. Burada çok pis spor yapacağım. Çok kaslı olacağım. Bir sürü spor aleti var burada. Bu Bu ağırlıkları kaldırıp çok kaslı olabilirim. İşte böyle. Aa, işte bu. Çok fena ağırlık kaldırıyorum. Kollarım kocaman olacak yakında. Hadi basar da bas. İşte böyle. Of, işte bu, hissediyorum. yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz.
<laughs> Elif gördün değil mi? Arda'yı nasıl yere yapıştırdım ama bir ittirdim çat diye yere yapıştı. Arda gerçekten çok ezik biri. Beni tercih etmekle çok doğru bir karar aldın.
Ay evet ya, baksana bana şehrin en pahalı dondurmasını aldın. Gerçekten çok tatlısın. Ayrıca dediğin gibi Arda'yı tek yumrukta yere serdin resmen.
Tabii sererim kızım. Arda kim ki? Ben çok güçlüyüm. Baksana kollarıma, çok kaslı.
Hadi lan oradan, kürdan gibi kollarım var zibidi.
Hı, tövbe tövbe dayı, bir yürü git ya. Allah Allah, rezil ediyorsun burada beni kıza.
Ama bilemedim yani şimdi. Arda benim için çok iyilikler yapmış. Benim için aç kalmış. Yazık oldu çocuğa.
Saçmalama Elif ya, o ezik için üzülecek misin gerçekten? Baksana ne güzel zenginlik içinde yaşıyoruz seninle.
Ay doğru diyorsun ya, aman boş ver o fakiri. <laughs>
Hayırdır birader, siz kime ezik diyorsunuz he?
<laughs> Elif yoksa şu an arkamda bu ezik Arda mı var?
Ee, şey e, evet o var ama ezik demesek mi acaba?
Ne demeyeceğim ya, günlük dayağını yemek ne gelmiş benden. Bir de bana ezik mi dediniz diyor. <laughs> Eziğe bak ya.
Oğlum sen arkanı dönsene bir.
Evet Rüzgar ya, sen arkanı dönsen iyi edersin. Yoksa çok kötü şeyler gelecek başına.
İyi be, madem bu kadar ısrar etti. <laughs> Bu da ne böyle? Ne oldu oğlum sana? Camış gibi olmuşsun.
Rüzgar evladım şimdi ayvayı yedin. <laughs> Adam harbiden senin ağzını burnunu kıracak şimdi.
Arda abi şey, beni dövmezsin değil mi ya? <laughs> Yıllardır arkadaşız yani. Arkadaş arkadaşı döver mi hiç?
Ay evet Arda ya, sana birkaç tane yamuk yapmış olabiliriz ama bizi affedebilirsin değil mi?
Oğlum siz ne biçim insanlarsınız ya? Benim arkamdan konuşmayı bırakacaksınız bundan sonra. İkinizden de nefret ediyorum sizin.
Ama ne dersen et be, bir kas yaptın diye senden mi korkacağım? Bak Elif'e, şehirdeki en pahalı dondurmayı aldım. Sen alabilir miydin? Hayatta alamazdın.
Ay evet, ne kadar kaslı olsan da hala fakirsin. Bu dondurmayı alamazsın.
Eee yetti be. Alın size dondurma.
Eee Arda ne yaptın bana? Dondurmam nerede?
Arkadaşlar eğer annenizi benim gibi çok seviyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olup videoya like atan herkes annesini çok seviyor olacak. <laughs> Kafanın üstünde duruyor. Tabi göremezsin. <laughs> Şunun tipine bak.
Ne? Kafamın üstünde mi? Dondurmayı kafama mı yapıştırdın?
Şey Elif aşkım, ee, galiba kafana dondurma yapışmış gerçekten. Bir boynuz gibi olmuş.
Gerçekten çocuk kafana dondurma yapıştırdı ya. <laughs> Hak ettin ama.
Gerçekten çok komik gözüküyorsun ya. <laughs> Bugünlük bu kadar ders yeter size ama sizinle işim bitmedi. Görüşeceğiz daha, görüşeceğiz.
Ay of Rüzgar ya, ne biçim erkeksin sen? Beni koruyamadın bile. Adam benim alnıma dondurma yapıştırıp gitti resmen. Sense kılını bile kıpırdatmadın.
Elif aşkım görmedin mi ya? Adam hayvan gibi olmuş. Ne yapayım ben?
Ay korkak mısın sen? Korkak erkekleri hiç sevmem.
Elif dalga mı geçiyorsun ya? Adam benim ağzımı burnumu kırardı. Görmedin mi cüssesini?
Beni hayal kırıklığına uğrattın Rüzgar. Yazdım bunu bir kenara. Görüşeceğiz seninle.
İşte Rüzgarların Bankası burası. Eğer burayı soyarsam gerçekten çok zengin olabilirim. Ayrıca Rüzgar'ın da hiç parası kalmaz. Böylece ikili intikam almış olurum. Hem kendim zengin olurum hem de Rüzgar'ın parasını bitiririm. Tek yapmam gereken alarmları çalıştırmadan buraya girmek. Şimdi hiç çaktırmadan burayı soymam lazım. Hadi bakalım, iş başa düştü. Hadi bakalım girelim içeriye. Neler varmış içeride? İşte bu, bütün paralar burada. Bingo, zengin oldum. Enayilere bak, bütün parayı burada bırakmışlar. Tek yapmam gereken onları almak yani şimdi. Ama yaptığım hırsızlık çok yanlış bir şey. Acaba paraları alsam mı? Arkadaşlar sizce paraları alayım mı yoksa almayayım mı? Aman alıyorum ben ya, ne olacak ki, hiçbir şey olmaz.
Hayır olamaz, alarm çaldı. Hemen bir yere saklanmam lazım hemen. Bunun arkası iyi gibi duruyor. Şöyle saklanayım, umarım gözükmüyorumdur. Bankanın alarmı çaldı. Kesin hırsız falan girdi. Allah Allah, kapı falan da kapalı ama Allah Allah çok garip. Kapısı falan da kapalı. İçeride de bir gariplik gözükmüyor. Allah Allah arkadaşlar, buraya hırsız girdi mi girmedi mi? Yorumlarda söyleyin bana. Ama girmemiş gibi gözüküyor. Sanırım girmedi. Yanlış alarm. En iyisi ben geri gideyim. Yapacak bir şey yok. Alarm falan bozuldu herhalde. Gideyim ben artık buradan. Oh be, kurtulduk Kerem komiserden. Neredeyse yakalıyordu beni. Ucuz yırttık vallahi. Neyse ben diğer paraları da alıp gideyim buradan.
Ay Rüzgar hoş geldin. Ne yapıyorsun? Araban nerede? Beni yürüyerek mi almaya geldin?
Şey evet ya, bugün bir değişiklik olsun istedim. Beraber yürürüz dedim.
Ay Rüzgar biz fakir miyiz? Niye yürüyoruz? Allah Allah aman neyse. E, hediyem nerede benim?
Şey e, hediyen, hediyen neredeydi ya?
Ay inanmıyorum Rüzgar. Hediyemi unutmadın değil mi? Sen bana her gün hediye alırsın. Unuttun mu yoksa?
Şey Elif, benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Çok kötü bir şey oldu.
Ne diyorsun Rüzgar sen? Ne oldu?
Dün gece, dün gece bankamıza hırsız girmiş ve bütün paralarımızı çalmış. Her şeyimizi kaybettik. Yani anlayacağın artık ben zengin değilim. Fakirim. Ama, ama seni hala seviyorum Elif. Sen de beni seviyorsun değil mi?
Şey Rüzgar, parasız mısın? Fakir misin yani sen şimdi? Bilemedim ki. Benim pek fakir erkeklerle işim olmaz bilirsin.
Ama, ama Elif sen böyle bir kız değilsin. Sen beni param için sevmiyordun değil mi? Sen aslında, aslında beni seviyordun değil mi Elif?
<laughs> Merhaba ezikler, ne yapıyorsunuz? Yeni arabam nasıl?
He, bu da ne böyle? Gerçekten çok güzelmiş araban Arda.
He, bu nereden çıktı ya? Ben fakirleştim, bu zenginleşmiş resmen. Nasıl olur ya bu? Nasıl olur? Daha geçen gün dalga geçiyordum bununla fakir diye. Şimdi ben fakir oldum, o zengin oldu.
Ne oldu Rüzgar? Biraz mutsuz gibisin. Bir sorun mu var?
Yok yok ya, ne sorunu? Ne sorun olacak ki?
Ay Arda bu ezik rüzgarlar iflas etmiş. Artık fakirmiş. Ben tekrardan sana aşık oldum. Hadi beraber gezelim.
Hayır ya, demek beni hiç sevmemiştin Elif. Demek bu kadar basitti he?
Evet görmüyor musun Arda'yı? Senden daha yakışıklı, daha kaslı, daha zengin. Ne yapacağım seni?
Aynen öyle. Eskiden de sırf sen daha zenginsin diye beni bırakmıştı, hatırlamıyor musun?
Evet doğru, haklısın. Bırakmıştı, anlamalıydım.
Neyse hadi gidelim.
Ay harikasın Arda. Hadi gidelim.
Hayır hayır sen değil Rüzgar, atla hadi gidiyoruz.
He, ne yani, onu bırakıp beni mi alacaksın şimdi?
Aynen öyle, benim böyle para göz işlerle... Aynen öyle, benim böyle para göz kızlarla işim olmaz. Hadi atla gidelim, ikimiz de kandırdı bu kız.
Ay inanmıyorum. Ciddi misin sen? Beni bırakıp rüzgarı mı alacaksın?
Evet aynen öyle yapacağım. Hadi atla Rüzgar, gidiyoruz buradan, bırak şunu.
Adamsın sen be, adamsın. Değerini bilememişim kardeşim benim.
Hadi elveda Elif. <laughs>
Hayır ya hayır. Olamaz. Bırakıp gittiler beni. Hayır.